Zihin nasıl çalışıyor? Giriş, zihnin gizemi. İnsan zihni, evrenin en büyük gizemlerinden biridir. Beynimiz tüm düşüncelerimizi, hislerimizi ve kararlarımızı yönlendirirken, nasıl çalıştığını anlamak için bilim insanları yıllardır araştırmalar yapmaktadır. Peki, zihin tam olarak nedir? Beynimiz nasıl öğrenir? Hafızamız nasıl çalışır? Bilinç nasıl oluşur? Bu belgeselde, insan zihninin işleyişini bilimsel veriler ışığında detaylı şekilde inceleyeceğiz. Beynin temel yapısı. Beyin, yaklaşık seksen altı milyar nörondan oluşan karmaşık bir organdır ve elektriksel ile kimyasal sinyallerle çalışır. Beynin farklı bölgeleri, farklı işlevlerden sorumludur. Frontal lob, karar verme, problem çözme, planlama ve mantıklı düşünme. Parietal lob, dokunma duyusu, sıcaklık algısı ve mekansal farkındalık. Oksipital lob, görme ve görsel bilgilerin işlenmesi. Temporal lob, işitme, hafıza ve dil işleme. Beyincik, denge, hareket ve motor kontrolü. Beyindeki nöronlar, sinaps adı verilen bağlantı noktalarıyla iletişim kurar. Bu iletişim sırasında beyin dalgaları oluşur ve bunlar belirli düşünce süreçleriyle ilişkilidir. İlginç bir şekilde, beyin vücudumuzun enerjisinin yaklaşık yüzde yirmisini tüketir ve oldukça yoğun bir çalışma mekanizmasına sahiptir. Beyin dalgaları ve zihinsel durumlar. Beynimiz sürekli olarak elektriksel aktivite üretir ve bu aktiviteler belirli frekans aralıklarına göre beyin dalgaları olarak adlandırılır. Farklı beyin dalgaları, farklı zihinsel durumlarla ilişkilidir. Delta dalgaları sıfır nokta beş dört hertz, derin uyku sırasında aktif olan en yavaş beyin dalgalarıdır. Vücut bu dalgalar sırasında kendini onarır ve bağışıklık sistemi güçlenir. Teta dalgaları dört sekiz hertz, rüya görme, yaratıcı düşünme, meditasyon ve derin rahatlama anlarında aktif hale gelir. Öğrenme ve hafızanın güçlenmesinde önemli bir rol oynar. Alfa dalgaları sekiz on dört hertz, rahatlama, odaklanma ve farkındalığın yüksek olduğu durumlarda görülür. Yaratıcı düşünce süreçleri ve bilgi işleme ile ilişkilidir. Beta dalgaları on dört otuz hertz, aktif düşünme, problem çözme, mantıksal analiz ve bilinçli farkındalık durumlarında yaygındır. Yoğun zihinsel aktivite ve stres seviyesinin yükseldiği anlarda artış gösterir. Gama dalgaları otuz yüz hertz, beynin en hızlı dalgalarıdır ve yüksek bilişsel fonksiyonlar, öğrenme, hafıza ve bilinçle ilişkilidir. Zeka ve öğrenme süreçleri genellikle beta, alfa ve gama dalgalarıyla bağlantılıdır. Örneğin, derin bir matematik problemi çözmeye çalışırken beta dalgaları baskındır. Yaratıcı bir fikir üretmeye çalıştığımızda alfa dalgaları devreye girer. Bilgiyi hızlı bir şekilde bütünleştirdiğimizde ise gama dalgaları ön plandadır.
Beyin dalgaları üzerinde yapılan araştırmalar, meditasyon, odaklanma egzersizleri ve hatta müzik dinlemenin bu dalgalar üzerinde doğrudan etkili olabileceğini göstermektedir. Algı ve gerçeklik. Beynimiz, çevremizi beş duyumuz aracılığıyla algılar. Ancak bu algılar her zaman gerçeği yansıtmaz. Optik illüzyonlar, beynimizin gelen bilgileri nasıl yorumladığını ve bazen yanıltıcı sonuçlar doğurabileceğini gösterir. Kör nokta gibi olgular ise, gözümüzün görmediği alanları beynimizin nasıl tamamladığını gösteren etkileyici mekanizmalardır. Hafıza ve öğrenme. Hafıza, beynin bilgiyi saklama ve geri çağırma yeteneğidir. Üç ana bölüme ayrılır. Duyusal hafıza, kısa süreli, anlık duyusal bilgiler. Kısa süreli hafıza, birkaç saniyeden birkaç dakikaya kadar süren geçici bilgi depolama. Uzun süreli hafıza, yıllarca saklanabilen kalıcı bilgiler. Öğrenme süreci, beynin sinirsel bağlantılar oluşturarak bilgiyi işlemesiyle gerçekleşir. Nöroplastisite, beynin öğrenme sürecinde kendini değiştirme yeteneğidir. Örneğin, Londra'daki taksi şoförleri üzerinde yapılan bir araştırma, yoğun zihinsel çaba ve öğrenmenin beynin fiziksel yapısını değiştirebildiğini göstermiştir. Harita ezberleyen şoförlerin hipokampus bölgesi, hafıza merkezi, zamanla büyümüştür. Duygular ve bilinç. Duygularımız, limbik sistem tarafından kontrol edilir ve davranışlarımız üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Duygusal zeka kavramı, bireylerin kendi duygularını yönetme ve başkalarının duygularını anlama becerisini ifade eder. Peki, bilinç nasıl oluşur? Bilincin doğası hala tam olarak çözülememiştir. Bazı bilim insanları, bilincin tamamen biyolojik süreçlerden kaynaklandığını söylerken, bazıları bunun henüz bilinmeyen bir boyutu olabileceğini düşünüyor. Beyindeki kimyasal süreçler. Beyinde birçok kimyasal madde, nörotransmitter, bulunur ve bunlar ruh halimizi, davranışlarımızı ve öğrenme kapasitemizi etkiler. Dopamin, ödül sistemiyle bağlantılıdır ve motivasyonu artırır. Serotonin, mutluluk ve ruh halini düzenler. GABA, beyni sakinleştirerek stresi azaltır. Adrenalin, tehlike anında hızlı tepki vermemizi sağlar. Bu kimyasalların dengesi, zihinsel sağlığımızı doğrudan etkiler. Rüya görme ve beynin. Gece çalışması beyin, uyku sırasında da aktif bir şekilde çalışmaya devam eder. R E M uykusu sırasında beyin neredeyse uyanık olduğu kadar aktiftir ve bu evrede rüyalar daha sık görülür. Peki, rüyalar neden oluşur? Bazı bilim insanları rüyaların, beynin bilgiyi işleme ve hafızayı pekiştirme sürecinin bir parçası olduğunu düşünüyor. Bazı teoriler ise, rüyaların bilinçaltındaki bastırılmış düşüncelerle ilgili olabileceğini öne sürüyor. Meditasyon ve beyin.
Meditasyon, zihni odaklamak ve stresten arınmak için binlerce yıldır kullanılan bir tekniktir. Modern araştırmalar, düzenli meditasyonun beynin yapısını değiştirebildiğini göstermektedir. Özellikle stresin azalmasına ve konsantrasyonun artmasına katkıda bulunan bu teknik, sinir sistemini doğrudan etkileyerek bireyin daha dengeli bir ruh haline kavuşmasını sağlayabilir. Beyin, bilgisayar arayüzleri ve gelecek. Bilim insanları, beynin nasıl çalıştığını daha iyi anlayabilmek için beyine bilgisayar arayüzleri geliştirmektedir. Son yıllarda yapılan çalışmalar, felçli hastaların sadece düşünce gücüyle robotik kolları hareket ettirebildiğini göstermiştir. İlerleyen yıllarda düşüncelerimizi doğrudan bilgisayarlara aktarabileceğimiz bir teknoloji mümkün olabilir mi? Bu soru, geleceğin en büyük bilimsel araştırmalarından biri olmaya devam ediyor. Zeka türleri ve bilginin evrimi. Zeka türleri, insan düşüncesinin çeşitliliği. Geleneksel olarak zeka, I Q testiyle ölçülse de modern bilim, zekanın tek bir boyutta değerlendirilmesinin yanlış olduğunu ortaya koymuştur. Howard Gardner'ın çoklu zeka teorisi, insanların farklı alanlarda üstün yetenekler gösterebileceğini savunur. İşte bu teoriye göre zeka türleri. Birinci mantıksal, matematiksel zeka. Bu zeka türüne sahip kişiler, analitik düşünme, problem çözme ve sayılarla çalışma konusunda yeteneklidir. Matematikçiler, mühendisler ve bilim insanları genellikle bu zeka türüne sahiptir. Albert Einstein'ın fizik teorileri geliştirmesi örnek olarak verilebilir. İkinci dilsel zeka, sözel zeka. Kelimeleri etkili bir şekilde kullanma becerisidir. Yazarlar, şairler, avukatlar ve konuşmacılar genellikle bu alanda başarılıdır. Örneğin, William Shakespeare'in edebi eserleri. Üçüncü görsel, mekansal zeka. Görsel algıyı, renkleri, şekilleri ve mekansal düzenlemeleri iyi anlama becerisidir. Ressamlar, mimarlar ve tasarımcılar bu zeka türüne sahiptir. Örnek, Leonardo da Vinci'nin sanat ve mühendislik çizimleri. Dördüncü müzikal zeka. Sesleri, ritimleri ve melodileri anlama ve üretme yeteneğidir. Müzisyenler, besteciler ve şarkıcılar bu zekaya sahiptir. Mozart'ın müzik dehası buna bir örnektir. Beşinci bedensel, kinestetik zeka. Vücudu bilinçli ve etkili bir şekilde kullanma becerisidir. Sporcular, dansçılar ve cerrahlar bu zeka türünü iyi kullanır. Örnek, Michael Jordan'ın basketbol yeteneği. Altıncı sosyal zeka, kişiler arası zeka. İnsanları anlama, empati kurma ve etkili iletişim kurma yeteneğidir. Liderler, politikacılar ve terapistler bu zeka türüne sahiptir. Örnek, Mahatma Gandhi'nin liderlik yeteneği. Yedinci içsel zeka, öz farkındalık zekası.
Kendi duygularını, düşüncelerini ve motivasyonlarını anlama yeteneğidir. Filozoflar, psikologlar ve ruhani liderler genellikle bu zekaya sahiptir. Sigmund Freud'un insan zihni üzerine yaptığı çalışmalar, bu zeka türüne örnek olarak verilebilir. sekizinci Doğa zekası. Doğayı anlama, ekosistemleri çözümleme ve çevreyle uyum içinde yaşama becerisidir. Biyologlar, doğa bilimciler ve çiftçiler bu zeka türüne sahiptir. Charles Darwin'in evrim teorisi en bilinen örneğidir. Bu zeka türleri, her bireyin kendine özgü güçlü yanlarını anlamasına ve geliştirmesine yardımcı olabilir. Zeka geliştirilebilir mi? Bilim insanları, zekanın sabit olmadığını ve geliştirilebileceğini ortaya koymuştur. Nöroplastisite, beynin yeni bağlantılar oluşturarak değişebilme yeteneğidir. İşte zekayı geliştirmek için bazı yöntemler. Yeni şeyler öğrenmek, yeni bir dil, müzik aleti çalmak, düzenli fiziksel egzersiz yapmak, beyne daha fazla oksijen gitmesini sağlar. Yeterli uyku almak, beynin bilgiyi pekiştirmesi için gereklidir. Meditasyon ve farkındalık pratikleri, beyin dalgalarını düzenler ve odaklanmayı artırır. Sosyal etkileşimde bulunmak, bilişsel esnekliği artırır. Sonuç, zihin ve gelecek. Beynimizin nasıl çalıştığını anlamak, sadece bireysel gelişimimizi değil, yapay zeka, beyin, bilgisayar arayüzleri ve nöroteknoloji gibi bilim dallarını da etkiliyor. Zeka, öğrenme, bilinç ve algı gibi konular hala tam olarak çözülememiş olsa da, bilim her geçen gün yeni keşifler yapıyor. Belki bir gün, düşüncelerimizi doğrudan bilgisayarlara aktarabilir veya beyin dalgalarımızı bilinçli olarak yöneterek daha verimli çalışabiliriz. Bir sonraki belgeselimizde görüşmek üzere.